Ya saat bir suları e, alarm şirketi beni aradı. İş yerinizin alarmı çalıyor diye. E, fa- kameradan kontrol ettiğim zaman bir şey olmadığını gördüm. Hani içeride kimse yok. Alınan bir şey yok. Kapılara baktım, bir şey yok. Kontrol etmeye geldim yine ne olur ne olmaz diye. Baktım kapılarda bir zorlanma yok. Hiçbir şey yok. Hani dedim içeride kuşlar geziyordur belki, o yüzden olmuştur. İçeri girdim, sağa solu kolaçan ederken yine bir şey göremedim. Dedim bir bardak su içeyim. Bir gittim şu mutfak arka taraf açık olduğunu gördüm. Paneli yarmışlar. Ee, hemen kameralara bakayım dedim, bir şeyler götürmüşler mi götürmemişler mi diye. Kameraya baktığım zaman böyle bir durumla karşılaştım. Ya biraz komik bir durum ama biraz da can sıkıcı bir durum yani. Bu civardaki herkesin iş yerine giriyorlar bunlar sürekli. Yani adamın seksen tane dosyası varmış ama sürekli yine dışarıda yine bu işi yapıyor. Yani hep böyle bu civarların etrafı. Panelle üç tane panelimi yırtmış, levyeyle kırmış. Şu an nereden baksan bin lira bir tanesi. Yani biraz maddi zararım var panellerden ama içeriden bir şey alamamış. Alarmdan korkup kaçmış. Alarm çaldığı sıra. Allah'tan alarmı taktırdık. Eğer alarm taktırmasaydık bayramüstü e, aklımıza da gelmezdi. Gündüz vakti saat birde olmuş. Tüm dükkanı götürürlerdi yani. Bir saat içinde her yeri götürürlerdi bunlar. Yaparlardı yani bu işi. Alarm çalınca korkup kaçıyorlar. Öyle kurtarıyoruz.